Bize öneriyorlar. Hani ilaçlardan, kimyasallardan uzak durun. Her şeyin doğalını hazırlayın diyorlar. İşte çeşitli oralara kaplar, kacaklar geliyor. Bitkiler, otlar. Oo, ben bile seyrettiğim zaman diyorum ki ya hani tamam yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz de seyrediyor. Hani ben bile bunu hazırlamaya kalksam oradan gittin aktarı onu aldın, bunu aldın. Aman bunu Allah'ım karıştır bir dert. Nasıl yapacaksın? Ölçüsü nedir? İşte hiç bunlara gerek yok. Biz size Manisa'nın mesir macununu işte 400 gramlık kavanoz içinde bu 40'ın üzerinde en önemli bitkilerden hazırlanan mesir macunu ve Manisa'nın orijinal mesir macununu zaten göndereceğiz. Sizin yapmanız gereken şimdi yeri geldi. Değil mi? Yeri geldi, tadına bakmamız lazım. O kadar bahsettik. Canımız çekti. Zaten biz bu <laughs> canlı yayınları bahane edip tüketiyoruz. Olsun. O da bize helal olsun. Yani sizlerin adına yiyorum. Kusura bakmayın. Sizlerin adına tüketeceğim. Şimdi alıyorsunuz. Bakın. Sabahları kalktıktan sonra sevgili seyirciler. Kaşığı daldırıyorsunuz. Bir bismillah diyorsunuz. Ondan sonra çok da lezzetli. Ayıptır söylemesi. Bir tane daha yiyeceğim. Bir tane daha tadına bakayım. Ben çay kaşığıyla tadına baktım sevgili seyirciler. Siz tabii tatlı kaşığıyla her sabah kalktığınızda bir kaşık, akşamları yatmadan önce yine bir kaşık tüketiyorsunuz. Bir kere çok lezzetli. Lezzetli olmasından mütevellit ağız kokusu olanlar varsa bayan erkek fark etmez. Ağız kokusunu giderici özelliği var içindeki bitkilerden dolayı. Bu açıdan da öneriyoruz. Hani ağız kokusunu sürekli kullandığınızda tamamen bitiriyor. O açıdan da çok önemli. Ayrıca bizim hani Türk halkında hem erkeğinde hem de bayanında hani idrar yollarıyla alakalı problemler, sıkıntılar oldukça fazla. Hani biz halk dilinde özellikle prostatı biliyoruz. Erkeklerin başına bir beladır. Bayanlarda da var. Prostat hastalığı çekenler varsa sürekli ilaç kullanıyorsanız ve hani onun sıkıntısı da hani çok kötüdür. Hani prostat olanlar çok iyi bilir. Sizler de istemez misiniz bu rahatsızlığınızdan kurtulmak? İşte size prostatın tedavisine yardımcı olarak yine Manisa'nın mesir macununu öneriyoruz sevgili seyirciler. Tüketin. Hem doğal, hem sağlıklı, hem lezzetli, hem ömrünüzü uzatacak, gençliğinize gençlik katacak, prostatın tedavisine yardımcı olacak. Bu arada eğer dışarıdan mikroplar, hani biliyorsunuz metabolizmamız bizim çalışır ama dışarıdan mikrobu kaptığınızda o vücut içine işler ve yavaş yavaş orada çeşitli hastalıklar gelişmeye başlar bizim vücudumuzun içinde. Birden hastalanmayız, zaman içinde gerçekleşir bu. İşte biz Manisa'nın mesir macununu tükettiğimizde bizim vücudumuzu mikroplara karşı bir kalkan vazifesi görerek koruyor. Kendi adımıza, sağlığımız adına yapabileceğimiz de bir yatırım aynı zamanda sevgili seyirciler. Onu da belirtmek istiyorum. İlla hasta olmak, İşte ağrılarla, sızlarla mücadele etmek, cebelleşmek değil. Eğer sağlıklı bile olsanız şu anda ileriye dönük yatırım yapmak adına, kendinizi hani bu hastalıklara karşı koruyabilmek adına mutlaka Manisa'nın mesir macununu tüketmeniz gerekiyor sevgili seyirciler. Şimdi bakın, ne dedik? Prostat hastalığı olanlar, ağrısı sızısı olanlar, romatizma ağrısıyla cebelleşenler, ağız kokusuna iyi geldiği için ağız kokusu çekenler. Ayrıca bütün bunların dışında orijinal Manisa'nın mesir macunu sevgili seyirciler, hani kaşıkla yiyerek tükettiğimiz gibi sürerek de kullanabiliyoruz. Ha, şimdi bakın buna da değinelim. Hani bu zehirli hayvan sokmalarında olabilir, başımıza geliyor. Antiseptik olarak o zehirli hayvan sokmasındaki zehri öldürme açısından hani yılan mı soktu, akrep mi soktu, hangi hayvansa zehirli hayvan türleri sayabiliriz. Eğer böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız o bölgeye Manisa'nın mesir macundan bir parça sürerek bu amaçla da o zehrin hani vücutta zarar vermeden atılması açısından mesir macununu kullanabiliyorsunuz. Buradan yola çıkarak şunu da söylemek istiyorum. Özellikle şeker hastalarında sürekli yaralar çıkar. Vücudun çeşitli yerleri kanar. Bu şeker hastası olanlar veya yakınları şeker hastası olanlar çok iyi biliyorlar zaten bunu. Manisa mesir macununu şeker hastalarında sürekli işte belli bir bölgede yarası olanların o yaralarının hızla kapanması açısından, ayrıca küçük çocuklarınızda ağrılı yaralar olduğunda yine o ağrılı yaraların kapanması açısından sürerek de kullanabiliyorsunuz. Böyle de mübarek bir ürün, bitkisel ürün. Manisa mesir macunu sevgili seyirciler. Faydalarını ben tabii ki burada beni bıraksalar 2 saat anlatırım, 3 saat anlatırım. Hiç problem değil. Ama tabii belli bir süreye sığdıracağımızdan dolayı ben söyleyebildiğimi söyleyeceğim. Sizler internete mesir macunu diye yazdığınızda zaten sizin karşınıza özellikler bir, bir, bir çıkacak. Ama önemli olan sevgili seyirciler orijinalini almaktır. Bakın kanalımızın yeri belli, yurdu belli. Buraya yüzlerce, binlerce seyircimiz geliyor. Biz burada seyircilerimize de tattırıyoruz. Buradan alıp gidenler var. Bakın geçen gün bir seyircimiz bir koli daha reklama, tanıtıma başladık. Aldı. Bugün ikincisini almaya geldi. Dedi ki biz çok beğendik. Fiyatı da uygun. Bizler bu işi yapıyorsak böyle yapıyoruz sevgili seyirciler. Gelip bakabilirsiniz. Yakın olanlar buyursunlar gelsinler. Canlı yayında denesinler. Biz iddialıyız. Her şeyin doğrusunu söylüyoruz. Önemli olan orijinalini alabilmek. İnternetten şuradan buradan çeşitli paralara satılıyor ama ne geldi, ne diyor belirsiz ürünler geliyor size. Anlamıyorsunuz. Acaba orijinal midir, değil midir? Biz size kanalımız olarak, Doğru Adam Erdem olarak ve Kanal Tek olarak en orijinal Manisa'nın mesir macununu getirdik. Bunu bir kere söylüyorum ve 79 TL'ye 5 kavanoz göndereceğiz. Her biri 400'er gramlık kavanozlar içinde 5 kavanoz gelecek. Afiyetle sabah akşam tüketeceksiniz. Şimdi bakın ben tanıtım tabii yavaş yavaş sonuna doğru kampanyanın geldiğimiz için faydalarını hani vaktin içine sığdırdıklarımızı anlatmaya çalışacağım. Şimdi bizim insanımız maalesef Maalesef bununla alakalı her yerde savaşlar var, yasaklar var ama biz yasakları delen, hani alışkanlıklarından kolay kolay kurtulamayan bir toplumuz. Benim için de geçerli, sizin için de geçerli, hepimiz için de geçerli. Ama kurtulmak istiyorsunuz, çeşitli yollara başvuruyorsunuz, olmuyor. Biz bunu olduralım mı sevgili seyirciler? Olduralım. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Benim biraz önce yaptığım gibi kapağını açıyorsunuz. Özellikle çok sigara tüketenlere sesleniyorum buradan. Kapağını açıyorsunuz. Sabahları bir tatlı kaşığı, akşamları bir tatlı kaşığı siz de tüketmeye başladıktan sonra hani sıkıysa gidin de sigara için de ben sizi göreyim. Sigara isteğini bitiriyor sevgili seyirciler. Buradan sigara tiryakilerine sesleniyorum. Artık o paket paket sigaralara verdiğiniz, o hani sokağa attığınız o paraları istemez mi sizin cebinizde kalsın? Bunu çoluğunuzla çocuğunuzla gezin, tozun, daha hayırlı işlere harcayın. Vermeyin sigaralara o kadar paralar. İşte sigara illetinden kurtulmak için Manisa mesir macununu tüketiyorsunuz ve ilk kullanımdan itibaren sigaraya karşı bir nefret gelişiyor sizden. Sigaradan kurtulmak adına da yine kullanabilirsiniz sevgili seyircilerimiz. Ekranın altındaki telefon numarasını arıyorsunuz. Hatta çağrı çekip kapatıyorsunuz. Türkiye'nin her yerine, A'sından Z'sine, kanalımızın güvencesiyle, yine Doğru Adam Erdem güvencesiyle Manisa'nın mesir macununu, orijinal mesir macununu nereden ararsanız arayın, Türkiye sınırları içinden hiç fark etmez, A'sından Z'sine her yere 79 TL'ye gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kolinin içinde geliyor, asla kırılmaz, düştü acaba bir şey gelir mi başına, böyle bir soru işareti yaşamadan adresinize geldikten sonra kullanmaya başlıyorsunuz ve ilk günden faydasını görüyorsunuz. Bakın mesir macununun bir özelliği var. Ben az önce canlı yayındayız şu anda. Tadına baktım sevgili seyirciler. Bana bir mutluluk geldi. Hani gülerek konuşmak istiyorum. Daha çok sizlerle hasbihal etmek istiyorum. Çünkü tüketmeye başladığınız an, bakın tüketmeye başladığınız an itibariyle size bir mutluluk getiriyor. Mutlu olduğunuzu hissediyorsunuz. Hani dert, keder, hani diyeceksiniz ya anlatıyorsun ama gerçekten böyle bir özelliği var mı? Ben tükettiğim için birebir Doğru Adam Erdem olarak söylüyorum. Size mutluluk hormonunu daha çok harekete geçirerek sizin vücut olarak hayatınızda daha mutlu olmanızı sağlıyor. Stressiz, hani derler ya dert, keder uzak olsun. Ola ki hayatta herkesin derdi kederi var sevgili seyirciler. Herkesin bir sıkıntısı var. Yok mu? Hepimizin var ama bunları biz düşüne düşüne kendimize zarar veriyoruz. İşte bu mesir macunu, doğal Manisa'nın mesir macunu tükettiğinizde size mutluluk hormonunu harekete geçirdiği için o sıkıntılardan, streslerden kurtararak aynı zamanda da ömrünüzü uzatma özelliği var. Bir gençlik iksiri gibi tüketebilirsiniz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailecek o rahatsızlıklar, ağrılar, sızılar, hani başınıza dert olmasın. Eğer mideyle ilgili problem varsa, mide yanması, gastrit, ülser, bütün bakın sayacağım ama vakit bitti diyorlar. Onun için devamını internetten bakabilirsiniz. Yine mideyle ilgili problemlerde de kullanıyorsunuz ve bu ağrılardan, sızlardan, sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey ekranın altındaki telefon numarasını arayıp arkadaşlar siz aradığınızda adınızı, adresinizi, telefon numaranızı verdikten sonra 79 TL'ye gelince kullanmaya başlıyorsunuz. Ben o zaman ne diyorum? Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler, sağlıklı, sıhhatli aylar, yıllar diyorum efendim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.